Arkadaşlar vallahi yeni uyandım, daha yataktan yeni kalktım ve şu an bu videonun girişini çekiyorum. Çünkü çekmemişim ve videomuzun girişi olmadan bu video olmazdı. Çünkü üç günde bin kupa kastım. Daha üç gün önce atmıştım veya dört günde olabilir ama yaptıktan sonra hemen atamıyorum videoları maalesef ki. altmış iki bin kupa olduk arkadaşlar. Evet, biz geliyoruz yetmiş bin kupa için tokatlıya tokatlıya geliyoruz. Haberiniz olsun diyorum. Videoya güzel bir like bekliyorum. Geçenki videomuz altı bin izlenmiş. Bayağı güzel bir izlenme sayısı var. Çok teşekkür ederiz ilginizden dolayı. Ben bu gazla birlikte yetmiş bine gideceğim. Herkes like atsın abi. Ben atsam ne olur diye düşünmeyin. Sen atsan bir like da fazla olur. Yani bin like gelir inşallah diye düşünüyorum. Ve videomuza geçmeden önce tüm üyelerimizin şöyle bir ismini videoya yansıtıp onlara teşekkürlerimi iletiyorum. İsterseniz burayı da sardırabilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hey, Annabelle, yes? Why is my tea floating? Whose balloon is this? It's mine. Oh, Penny, can you pass on the Ouija board for me?
Oyun böyle bir şey aslanım. Arkadaşlar şu an itibariyle altmış iki bin kupa oluyoruz.
Bunlar.
Arkadaşlar şu an için altmış iki K yolu bize göründü. Son kupalara doğru gidiyoruz. Hem de Buzz'ın bir K maçındayız. Aa, snipe mi gelmiş? Ulan bir K maçıydı vallahi. Yayında olunca böyle oluyor işte, yapacak bir şey yok. Neyse, teşekkür ederiz hocam. Halledelim şurayı hemen. Çatır çatır. Ulan videonun başında bu video bu kaydı koyacak mıyım? Normalde koymazdım da hani şu an bir K baz maçı olduğu için bir koyasım geldi. İzliyorsunuzdur şu an için. Like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Şu an canlı yayındayız. Aha. Hop. Şöyle temiz bir winle birlikte başlıyoruz. Ha şunu da göstereyim. bin kupa olduk ya. Vallahi kaç kupadayız? bin altmış son kırk kupa. Şu an kaç kupayız?
Ne bileyim abi.
altmış iki K mı oluyorum yoksa?
Ee,
Nasip de varsa. E bu kadar.
yirmi kupa falan kalmış olabilir.
Neyse ben şu an kayıttayım artık arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Maçı unuttum. <laughs> Neyse. Bir arkadaş chatten yazdı da uyandım yani.
Oh, döşedim ben mermileri ki. Colt ile birlikte.
Geliyorum ben de.
Haha, yüzde otuz ikiye şamarladım. Beni neden saldığının hiçbir fikrim yok. Search sattı maçı. Sağ olsun. Her maç böyle satan birileri denk gelirse Süleyman ne hale memleket. Bro bak hayatına nasıl... Ya şaka mı bu ya? İyi sattım. Garantiye alayım dedim, adam beni öldürdü tabi. Oğlum nerede bu Colt?
Ultiyi yine açtım.
Bu sefer de double atacaktım ya.
Kötü oldu.
Nasıl alamadı onu Bibi ya?
Ne?
Hop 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 hop, sakin ol aslanım.
Bitirmiyor.
Aha onu da aldı. Ya agalar bir salın be.
Bir, iki, üç,
Hasar ulti yap ulti.
on. Yüzde yedi. Bir ultime bakar. Sanmıyorlar ki beni. Şuna bak.
<laughs> Lan Colt var ya. <laughs> Ne toksik bir adamsın ya. Hiç önemli değil yani. Ben başta vurdum yüzde yetmişe bakarım. Oyun böyle bir şey aslanım. Mekanik. Aha yine bak Hasan sıfır dört ile gelirsek şey diyordu. Lan Switch ikinci karek ikinci hesapla yine yenildim. Ben anlamadım ki bu işi. Bu arada son maça girdiğimizi fark ediyorum. Let's go. Of, karşıya gelene bak. Anasını avradını. Felaket bir rakip var ama Colette için bence kolay. Defansı iyi yaparsın belki bu maç. Hadi bakalım. Of, güzel damage. Sattı bu. Of. Baya güzel damage. Vallahi çatır çutur vurduk yüzde yetmişe. Yapma ya. Hepsini hasar yaptık da Colette orayı bitirirsin. Oğlum zorlanırız dedim. Adamlar yüzde bir vuramadan biz yüzde seksen bir vurduk lan. seksen bir ilimiz şerefine. Bitti maç. yüzde sıfır lan.
<laughs> Oğlum. Ulan var ya, ulan var ya. Neyse. Arkadaşlar şu an itibariyle altmış iki bin kupa oluyoruz. Çok deli bir kupa kastık. Gerçekten şu üç gün içerisinde bin kupa daha kastım. Şaka gibi yani. Liderlik tablosunda isterseniz yerelde şu an için T R onuncusuyuz. İlk ondayız yine. Yerimize geliyoruz. iki yüz altmış birinciyiz. Ama e, hem bu Colt'un bir K maçını hem de Berke'nin bin yüz maçını da bu videomuza koymak istiyorum. Yarım kalmasın. Tilt olmayın diyorum. Hemen diğer maça geçelim. Arkadaşlar şu anda tekrardan giriş yaptık. Evet, Nita ile oynuyoruz. Neden? Çünkü sabahtan beri Colt'ta sağ lane'de oynayan arkadaşlar bizi satıyordu. En son sinirlendim. Lan dedim e, bari ben yapamadım. Berke'yi bin yüz yapalım. Nita'ya geçtim. Nita ile birlikte inşallah işin içinden sağ çıkacağız. Şu ana kadar yenilmedik de zaten. Ya bu kadar basit aslında oynaması şu karakter ama kimse nedense beceremiyordu. Hem bir nevi insanlara lan nasıl oynanırmış göstermek istedim. Hem de bin yüz yapıyoruz işte. Emz vuruyor ama yani ne alaka oğlum, bizim Colt vursa Emz'den fazla vurur zaten. Bitti oyun. Bu kadar. Arkadaşlar altmış iki bin kupayı bu şekilde devirdik. Şöyle bir göstermek istiyorum ya savaş günlerini yine de. Bak Nita'yı ben geçtim. Savaş günleri şu şekilde gitti. Nita'dan önceki Colt'lara bakın. Maalesef videoda bunlar görülmedi ama çok rezalet bir ee, sağ lane'deki arkadaşların sıkıntısını çektik ama umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.